Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part seksen dörde hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu. Ba bir arkadaş dedi ki abi LOL çok kötü olmuş ve LOL oynar mısın demiş. Dediği şeye bak. Oğlum bir kere biz LOL oynayalım diyorsun ama bir kere biz LOL oynayalım diyorsun ama oyunda üç dört tane sinyal var ama nasıl oynayalım? Çok saçma olur. <laughs> Bazı insanlar şunu diyor. Arkadaşlar abi sonsuza kadar mı kendisine bar çekeceksin diyenler olacaktır. Elbette sonsuza kadar çekmeyeceğim. Merak etmeyin. İnsan gibi şu cevap vereceğim. Tabii ki kendisine bar sonsuza kadar çekmeyeceğim. Yalnız unutmayın ki bu oyunu sadece bitirene kadar için geçerli. Yani hepsi için değil. Kalan difficulty'de takılacağım zaten. Zaten her zaman sonsuza kadar oynasam eyvallah. Ben sadece tanıdığımı yapardım. Ama olmadığı için bu mümkün değil. Hayat zor, vallahi zor.
Vay be, eskiden YouTuber ne kullanırdı? <coughs> Bazı insanlar şunu diyor, eski Beyaz Kurt yani Emre abiyi çok özledim diyenler olacaktır. Ulan hakikaten ya. Ulan eski aga be, biz eski Beyaz Kurt Em, Beyaz Kurt'taki Emre abi ne izlerdik be. Vay be. Onları bir izleyen kişi o dönem pandemide birisi de bendim. Ben izledim Emre abi ya. Bir izledim Beyaz Kurt'taki Emre abi. Çok iyiydi ama bak, videosu güzeldi. Ben onun lafım yok. Puan verecek onun kanalı incele Emre abinin, yani Beyaz Kurt'taki Emre abinin kanalını incelemeyi düşünüyor musun diyenler olacaktır. Beyaz Kurt takipçi düşünüyorum. Aslında inceleme videosu çekebiliriz, neden olmasın. <coughs> Hakikaten ya. D J ruhlu. Tıtırıtı D J ruhlu.
Abi şu Yusuf'un tipe baksana oğlum. Yusuf, abi Yusuf'un tipe bak. At hırsızı. Yemin ediyorum at hırsızı. Sanki şey, sanki şey yapıyor hani oluyor ya. Hani market soygunu olur ya hani asgari ücretle baskın olur ya. Ona benzedi lan. <laughs> Allah böyle diyor. Allah bereket diye sarhoş oluyor. Adam hadi bana eyvallah diye sarhoş oluyor. <laughs> Sanki hırsız tam hırsız gibi, hırsız, ha, hırsız stili gibi tipi var amına koyayım. E, at hırsızı. Yemin ediyorum at hırsızı. E, at hırsızı tişörtü giyen kişi ben. E, e. Bu arada Discord'daki sinyal çekmiyor ya. Valla.
Neyse arkadaşlar, bir Catsnackbar sezon iki gameplay part seksen dörde sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bye bye.